Öyle birini hayal et ki adamın iddaa bayisi var. İddaa.com üzerinden bayi koduyla üye olanlara özel Telegram kanalı var. Bedavadan tüyo paylaşıyor. Tüyo var, kupon var, video var, sosyal medya var, her şey var. Bak her şeyin bende. Yapman gereken tek şey şu. İddaa.com uygulamasını indir. Ücretsiz bir şekilde bizim Telegram'ımıza gel. Benim profilime mesaj at. Hocam ben senin bayine kayıt oldum. Bakiyemi de yükledim. Hazırım. Bak bu kadar. Bunları yazmana ben sana bir davet kodu yollayacağım. O davet bağlantısıyla beraber benim ücretsiz şekilde iddaa.com üyelerime özel kurmuş olduğum Telegram'a gel. Sistem bu kadar basit. Instagram'dan mesaj atmanıza gerek yok. Zaten benim profilimin biyografisinde ücretsiz ana kanalımın profil bağlantısı var. 35 bine yakın bir abonem var. Onun haricinde bir tane de iddaa.com'a özel kurdum. Unutmayın, iddaa.com'da oranlar daha yüksek. Bu teşvik amaçlı, işte gaza getirme amaçlı değil. Gerçek olan bir şey var. Türkiye'de oranlar düşüktü. İddaa.com buna yasal iddaa el attı. Biz de parmak atıyoruz. Haydi bakalım.